Sevgili araştırmacı, anketçi dostum İbrahim Uslu'nun Duvar nokta com internet sitesindeki yazılarına, daha doğrusu analizlerine dikkatlice göz atıyorum. İbrahim Uslu muhafazakar kesimin siyasi davranışlarını da çok iyi bilen bir isim. Bildiğim kadarıyla Kılıçdaroğlu da kendisinin ters çakışları <laughs> görüşlerinden faydalanmaya çalışıyor. Uslu'nun son yazısı da seçmen yolsuzluğu önemsiyor mu başlığını taşıyordu. İşi bilene bırakıp görüşlerini aktaralım. Şöyle diyor. Bal tutan parmağını yalar, su çıkarken testiyi doldur, çalıyorlar ama çalışıyorlar gibi özlü sözler üreten bir siyasal kültürün yolsuzluklara karşı duyarlı olması pek de mümkün görünmüyor. Ancak kendi seçmen açısından <laughs> riski minimum olsa bile bu ve benzeri olaylar iktidarın hem Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak hem de yeterli sayıda milletvekili çıkarmak için çok ihtiyaç duyduğu yeni seçmenleri, yeni, yeni seçmenlerini bulmasını oldukça zorlaştıracaktır. Bu sözleri etmesinin nedeni son günlerde gündemi yine meşgul eden malum yolsuzluk iddiaları. Bu kez S P K, Sermaye Piyasası Kurulu mercek altında. Ne yalan söyleyeyim, pis kokular da alıyoruz. Almıyor değiliz. Benzer vakalarda gördüğümüz üzere işin ortaya çıkmasında yine bir boşanma konusu var. Nedense bizde bu tür olaylarda hep kirli çamaşırlar ortaya dökülerek çiftler arasında kirli bir savaş yaşanıyor. O meşhur sorun boşanmada değil, malların bölüşümünde <laughs> lafı hep aklıma geliyor. Belli ki A K P'den milletvekili olan hanımefendinin eşiyle arası bozulmuş. Kardeşi de eskiden S P K başkanıymış. Köşkteki bazı danışmanlarla içli dışlıymışlar. WhatsApp yazışmalarına göre bir şeyler de dönmüş gibi görünüyor. Hep dönüyor zaten. Konu yargının işi deyip geçeceğim ama yargı da bir tuhaf. Kalkıp danışmanlara, eski S P K başkanına soru soracaklarına gidip A K P milletvekilinin eşini gözaltına aldılar. Ortada özel hayata ilişkin iddialar var ama belli ki kızgın koca <laughs> eşinin ve eşinin kardeşinin vesaire işlerini Sedat Peker'e sızdırdığı şüphesiyle içeride. Birileri kocaya fena kafayı takmış. Adama itirafçı muamelesi yapılacağı yerde sanık muamelesi yapılıyor. Oysa onu da yap ama bunu da yap. Bilgilerine bak elindeki. Hepimiz şimdilik olayı tam olarak kavramaya çalıştığımız için bu iddiaların potansiyel siyasi sonuçlarının neler olabileceği henüz irdelenmeye başlanmadı. Uslu'nun deyişiyle olayın polisiye ve yargısal taraflarının tartışılması işini daha etkin başka insanlara bırakıp bu gelişmenin seçmen davranışları bağlamında siyaseti nasıl etkileyebileceği üzerinde duralım.
Uluslararası Şeffaflık Örgütü, ülkelerin yolsuzluk algısının ne seviyede olduğunu gösteren bir raporu her yıl düzenli olarak açıklıyor. Ocak ayında açıklanan son rapora göre Türkiye otuz sekiz puanla seksen ülke arasında doksan altıncı sırada, yüz seksen ülke arasında doksan altıncı sırada. Yani yolsuzluğun çok olduğu düşünülen ülkeler kategorisinde yer alıyoruz. Uslu diyor ki, bugüne kadar araştırmacı olarak yürüttüğümüz çalışmalarda zaman zaman yolsuzluk algısını biz de ölçtük. Ve son yıllarda seçmenin yaklaşık yüzde doksanının ülkede yolsuzluk olduğuna inandığını da tespit ettik. Dolayısıyla elimizde seçmenlerin büyük bölümünün ülkede yolsuzluk olduğuna inandıklarına dair güçlü veriler var. Ancak iş bu algının seçmen davranışları üzerindeki etkisine gelince mesele biraz çetrefilleşiyor. Normal bir demokraside bir iktidar döneminde yaygın bir yolsuzluk yaşandığına inanılırsa seçmen olumsuz tepki veriyor ve söz konusu parti oy kaybediyor. Hatta yaygın bir yolsuzluğa bile gerek kalmadan tek bir olay bile skandala dönüşüyor ve sorumluların siyasi hayatı bile bitebiliyor. Aynı davranış kuralını bizim seçmenlerimiz ise içinse pek söyleyemiyoruz. Daha açık ifade edecek olursak bizim seçmenlerimizin bilhassa da sağcı partileri destekleyenlerin yolsuzluk duyarlılığı o kadar da yüksek değil. Mesela on yedi yirmi beş Aralık'ta FETÖ'nün A K P ile boşanma davasında, o da da onun boşanması vardı, siyasi boşanma, ortaya saçtığı belgeler hiçbir şüpheye mahal bırakmıyordu. FETÖ de A K P'yi böyle yıkacağını düşünmüştü. Genel kanıda A K P'nin oy, çok oy kaybedeceği şeklindeydi. Ancak hükümet kanadı bu yaşananları, yaşananları o dönemdeki adıyla paralel yapının bir darbe girişimi olarak nitelendirdi. Ve AK Parti iktidarı bu iddialardan herhangi bir siyasi zarar görmeden <laughs> iki bin on dört yılındaki iki seçimi de atlattı. Yerel seçime, yerel seçimlerde hele şu ana kadarki rekorunu kırdı yüzde kırk üç buçukla. Ve ilk Cumhurbaşkanlığı seçimini de birinci turda kazandı. AK Parti'nin o milliyetçi, muhafazakar seçmenleri yolsuzluk iddialarının kendi siyasi tercihlerini etkilemesine izin vermedi. Nasıl bir seçmen davranışıysa. Oysa sol seçmende tam tersi olmuştu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yapılan yerel seçimlerde o zamanki Sosyal Demokrat Parti olan S H P büyük başarı elde etti. Başta İstanbul, Ankara olmak üzere toplamda otuz dokuz ilde Büyükşehir Belediyesi'ni kazandı. Sonra İstanbul Belediyesi'nde yine bir boşanma davası vesilesiyle İstanbul Belediyesi'nde İSKİ skandalı patladı. Bir yıl sonra yapılan yerel seçimler S H P açısından tam bir yıkımdı. İstanbul, Ankara ve İzmir'de dahil yirmi dokuz belediyeyi kaybetti. Sadece on ilde Büyükşehir, on il ve Büyükşehir Belediyesi kazanabildi.
Sosyal Demokrat seçmenler S H P'ye yolsuzluk nedeniyle çok ağır bir fatura çıkarmışlardı. Bu olay bin dokuz yüz seksen sonrası dönemde seçmen tarafından cezalandırılan tek yolsuzluk vakası olarak siyasi tarihimize geçti. Şimdilerde de iki bin yirmi bir yılının Mayıs ve Haziran aylarından başlayarak yurt dışında kaçak bulunan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne yerleşen Sedat Peker sosyal medyada arka arkaya videolar yayınlamaya başladı. Her bir videoda iktidarı ağır biçimde itham eden çok sayıda olay kamuoyunun bilgisine sundu. Videolara ilgi çok yüksekti ve her biri milyonlarca kez izlendi. Ancak siyasi sonuçlarına bakıldığında aynı etkiyi görmek pek mümkün olmadı. Bizim İbrahim Uslu'nun saptamasına göre videoların ayın, yayınlandığı aylar boyunca ve sonrasında AK Parti'nin sayı oylarında anlamlı bir değişiklik gözlemlenmedi. Seçmenler on yedi yirmi beş Aralık olayında olduğu gibi bu kez de konuyu yakından takip etmiş ancak tercihlerini değiştirmiyorlar. Şimdi yine ortaya bomba gibi iddialar atıldı ama tüm bunların A K P seçmenini nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz. Geçmişe bakılırsa etkilememesi gerekiyor. İbrahim Uslu son günlerde çok konuşulan yolsuzluk iddialarının seçmen eğilimlerini nasıl etkilediğine dair şimdiki elimizde bir veri yok diyor. Ama başta da belirttiğim gibi bal tutan parmağını yalar, su çıkarken testiyi, su akarken testiyi doldur, çalıyorlar ama çalışıyorlar gibi özlü sözler üreten bir siyasal kültürün yolsuzluklara karşı duyarlı olmasının pek de mümkün görünmediğine işaret ediyor. Hele de yaşanan bunca ekonomik zorluğa rağmen hala partisine sadık kalmaya devam eden sağ seçmenlerin bu iddialar nedeniyle partisini değiştirmeye ikna olmasının daha da düşük bir olasılık olduğunun altını çiziyor. Ancak A K P'nin yeni seçmen, hele de yeni seçmen gençlerin daha okumuş ve dünyayı bilenlerden oluştuğunu düşünecek olursak kazanamayacağını düşünüyor. Yeni seçmen kazanamaz diyor. Ki buna ben de katılıyorum. Analizimizi Uslu'nun sorusuyla noktalayalım. Tayyip Erdoğan bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmesini bir yıl önce yaşanan yolsuzluk skandalına borçluydu. Bakalım yolsuzluk iddiaları iktidarı kaybetmesinde de etkili olacak mı?